Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yekta, ne haber oğlum? Nasıl gidiyor?
Güzel.
Bugün ne yapıyoruz?
Ee, kek, sürpriz bir kek.
Sürpriz bir kakaolu kek yapacağız. Malzemelerimizi anlatır mısın Yekta? Nelerimiz var oğlum?
Ee, şekerli vanilin, hamur kabartma tozu, e, kakao, şeker, un, beş adet yumurta, süt ve ayçiçek yağı.
Evet. Evet. Hı hı.
Ama sütle süt ve yumurta oda sıcaklığında olması.
Oda sıcaklığında olması gerekiyor. Soğuk kullanmıyoruz.
Soğuk.
Yumurta ve süt dolaptan çıkarmayın lütfen. Püf noktası budur tatlılarda. E, dolaptan herhangi bir malzeme lütfen kullanmayın arkadaşlar. E, arzu ettiğiniz şeyi tutturamazsınız. Birazdan başlayarak kademe kademe size anlatacağız. Arkadaşlar önce yumurtayı çırpıyoruz. Yumurta sonra da biraz duralım Yekta. Yumurta beyaz hale gelecek. İçine sonradan şeker koyacağız ve yumurta ile şekeri krema kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Evet, şekeri de ilave ettik. Şimdi şekerle beraber krema kıvamına gelecek ve beyaz hale gelecek bu karışımımız. Sonra da sıvıları ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yaptık. Az bir şey hamur bıraktık altında, kakao ile onu yapacağız. Kakaolu hamur. Ee, sonra tepsimizin, gördüğünüz gibi tepsimiz hazır. Birazdan buna bir ay yıldız çizeceğiz. Olursa inşallah. Evet arkadaşlar, e, elimizdeki imkanlarla, yani kalıp olmadığı için böyle bir yıldız çizebildik. Ayı güzel yaptık ama yıldız da işte bu şekilde oldu. Bakalım pişince ne çıkacak ortaya. Evet, yüz seksen yüz doksan derece otuz dakikalık bir pişirme süreci atıyoruz fırına. Evet, yıldızı da biraz düzelttik. Son hali budur. Bakalım, hadi hayırlısı. Evet arkadaşlar, şimdi kekimizi görelim. Pişmek üzere. Son iki dakikası var. Gel babacığım böyle Yekta'cığım. Bakalım kekimiz ne durumda? Abo. Görüyor musun Yekta keki? Ay yıldızımız gayet iyi galiba. Hadi bakalım, son iki dakika çocuklar. Görüşeceğiz birazdan. Başla.
Arkadaşlar kekimiz hazır.
Bugün özel değil mi oğlum? yirmi üç Nisan özel.
yirmi üç Nisan özel.
Güzel bir kek yaptık. Herkesin, bütün çocukların yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. Umarım beğenirsiniz. Tabii biz tadına bakacağız ama bakalım. Herkese mutlu günler. Evde kalın, mutlu kalın. Hepinizi seviyoruz.